Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Nightmare Journey adında demo oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Dün ve ondan sonra önceki gün iki tane demo oyunu oynadık. İzlemediyseniz izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Oyun birazcık daha Nightmare'e benzer bir oyun diye söylemişler. Temmuz ayında çıkıyor diye yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ayında çıkacak. Birazcık oynayalım. Yeni demo biraz belirleyin. Mertcan diyelim. Hikayesine bakalım. Oyunu merak ediyorum. Nasıl bir oyun oynayacak? Oyunun çıktığı günlerde eğer oyun alma günlerim olursa, yani indirim günlerinde çıkarsa bu oyun alabilirim. Yani biz buradayız. Ha, şöyle bir tip bir oyun. İlginç bir yer keşfetmeli. E'yle bir gir. Yani çıkış tamamdır. E deyince dur başka bir şey yapabiliyoruz mu? Hayır. Şimdi şöyle gelince incelemiyor. Buraya giriş var mı? Var. Dur onu çözeceğiz. Aha. Yani bunu özel bir şey biz bulacağız. Öyle gelmemiz lazım. Tamam çıkalım. Yani böyle çıkışı var. Birazcık giriş çıkışı birazcık garip olmuş. Şöyle bir girelim. Allah! Direkt bizi sen şöyle bir çıkabiliyoruz mu? Hayır.
Ya buraya biz girdik, şuraya da girdik. Peki ya ne yapacağız? Bir yerde bir şey olması lazım ki mesela şu girişte bir anahtar, tamamdır. Biz oraya girip orada bir anahtar vardı. O anahtarı hemen almamız lazım büyük ihtimalle. Öyle bir tip bir oyun ama biraz ne yapacağımızı bir söyleseydik keşke. Tamamdır, büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Onu alıp buradaki anahtarı alacağız. Çünkü başka bir yerde anahtar görmedim. Bu evde var mıydı yoksa? Bir de oraya gireyim. Orada alamazsak şuraya giriş köpeklikli yer belki de var. Kaç? Peki anahtarımız aldık mı? Peki anahtarı aldık diye sayacak mı yoksa? Saymayacak mı? Yok, saymadı. Bir kere daha gireyim. Oraya hızlı bir davranma şeklimiz var mı acaba? Ya başka bir yerde mi şey var? Orayı mantığını kavradım. Bu buraya bakmadığı zaman mı var acaba? Dur, anlayacağız. 10 defa deneyeceğiz arkadaşlar ama oyun bir mantığını bir kavrayalım. Belki burada da vardır. Ama ben şuraya bir kere daha girmeye çalışacağım. Haydi ya. Nasıl fark edeceğim? Ben o ikinci köpekli yere gireyim. Belki köpekli yerde bir şey vardır. Anahtar gözden kaçırmışımdır. Anahtar var mı?
Anahtar yok. Demek ki orada bir yerde. Oradan almaya kalkacağız. Arkadaşlar oyun hiçbir şey ilerlemeyebilirim yani. Oyun bir tık bana bir değişik geldi. Aldık. Koştu. Eğer buraya çıkış yandık. Bu anahtar bu yere bir işe yaramalı. Tap. Heh. Şimdi orayı kavramak çalıştık. Başka nerede var? Heh. Hele şükür be. Tamamdır. Ben birazcık etrafı gezmişim. Bir şey mi aldım? Bir mavi anahtar. Oldu mu? Turn on tam orada durması lazım. Bu tamamen şans mı? Hadi be. Bakalım gelecek mi? Gelmiyor.
Acaba böyle mi gelecek bir şey? Onu da bilmiyorum ama. Ama çok zor ki. Nasıl geçeceğiz? Aha. Geldi gibi. Pardon. Ama nasıl yapacağız? Bunu hiç anlamış değilim. Ha, şu az kaldı. Bir geri gel. Bu beyazda. Ha, beyazda olabilir. Oldu. Yani arkadaşlar cidden son bir değişik geldi. Sevmekle sevmemek arasında bir yerdeyim. Ne yanlış söyleyeyim. Çıkalım bakalım. Aha. Bu oyuncak. Ay karga ölmüş ya. Biz bu elektriği verdik. Köpek içinde bu haritayı çözdük. Güzel. Sevdim ya. Tamamdır. Sana al kardeş. Oyuncak. Çeki köpek oyuncak. Bunu nasıl yapacağız? Bak. Aslında oyuncak.
Çıkalım bakalım. Bu adamı mı vereceğiz? Orayı anlayamadım ama. Dur be elini. Yok artık, buna mı bahsediyor? Oyun arkadaşlar burada bitirelim. Bir fena bir oyuna benzemiyor ama birazcık sıkıntılı bir oyun. Yani öldük mü başlamak birazcık çok saçma olmuş. Yani kaldığımız yerden başlasaydık keşke diye düşünüyorum. Hadi bu kaydetme şeyi vardı. Galiba bir ihtimalle öyle kaydetseydik daha iyi olacaktı ama her neyse zaten böyle bir oyunmuş. Tam şimdi çıktığında fiyatı da uygun olursa isterseniz de oynayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.